İzlemekte olduğunuz video arşivimizin YouTube tarafından kısıtlanan videolarıyla oluşturulan bir kolaj videosudur. Günün anlam ve önemi için revize edilip sizlere sunuldu. E ayıp olmayacaksa hizmetimizin karşılığı bir like atın da video hak ettiği değeri bulsun. bin dokuz yüz yetmiş yılında dostlarına darbe yapıp iktidarı ele geçiren Hafız Esad daha yönetiminin ilk yılında güçle kafayı yemeye başladı. Darbeden kısa bir süre sonra radyo ve medyayı susturan Esad Suriye'yi neredeyse dış dünyaya kapattı. Kabineyi kısa sürede örümcek ağı misali sardı ve mutlak Esad rejimini başlattı. Fakat Sultan Hafız triplerine giren Baba Esad darbeyle iktidarın çok da sağlam olmadığını düşündüğü için bin dokuz yüz yetmiş bir yılında seçimlere gitmeye karar verir. Ama Orta Doğu coğrafyasında seçim kavramı ikiye ayrılır dostlarım. Demokratik olmayan seçimler ve aslında diğerinin pek de önemi yok. Ne demek istediğimi anlamanız için bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Suriye'de oy kullanmaya giden bir seçmenin gördüğü seçim pusulasını sizlere göstermeme izin verin. Abartmıyorum gençler, Suriye halkı seçimlere aynen bu manzarada gitmiştir. Böylece Hafız Esad resmen devlet başkanı seçildi. Artık gücü ve kudreti Suriye'ye sığmıyordu. Muazzam bir güç, dehşet bir zenginlik ve kulları tarafından mutlak itaat. Fakat mutlak güç şimdilik her şey değildi. Zira daha önce de dediğim gibi Orta Doğu'da darbeyle ucu ucuna meşru olmuş bir diktatörseniz ve suyunuzun kaynamasını istemiyorsanız işte sizlere yüzyıllardır denenmiş bir Yusuf Kayaalp tavsiyesi. Muhaliflerinizi ortadan kaldırın. Bu sebeple Hafız kendisine muhalif olan, hatta olabilecek bırakın olmayı şüphelendiği yüzlerce siyasi kodese tıktı. Yönetimin önemli yerlerine akrabalarını ve mezheptaşlarını getirdi. Devlet kurumlarını da boş bırakmadı ve tepeden tırnağa bütün koltuklara kendisine sadık adamlar yerleştirildi. Hafız Esad Baas Partisi'nin Arap milliyetçiliği akımından oldukça rahatsızdı. Ona göre önemli olan Arap milliyetçiliği değil, Suriye milliyetçiliğiydi. Bu kafa yapısı diğer Arap ülkelerini umursamadığını lanse etti. Bu yüzden Esad'ın iktidarı ele aldığı dönemde Orta Doğu pimi çekilmiş bir bomba gibiydi. Zira diğer Arap devletlerinin Suriye'ye karşı bakış açısı oldukça kötüydü. Neredeyse Suriye'yi bir kaşık suda boğmak üzereydiler. Ama Hafız Esad dominant karakteriyle durumu düzeltmek için derhal harekete geçecekti. Baba Esad sık sık İsrail karşıtı sert politikalarıyla bir anda Arap dünyasının en sevilen adamlarından biri oldu. Hatta Mısır'ın bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İsrail'le girdiği savaşa müdahil olarak Suriye'nin Arap dünyasındaki yalnızlığını sona erdirdi. Sadece Arap dünyası değil, dünyanın öteki devleri de Suriye ile ilgileniyordu. Zira Suriye hiç kuşkusuz içinde bulunduğu coğrafya ve Akdeniz'e açılan bir liman olması sebebiyle geçmişten günümüze emperyalist her devletin ilgisine konu olmuştur. Bu fırsatı değerlendiren Hafız Esad pragmatizme dayalı rasyonel bir dış siyaset anlayışıyla Suriye'yi önemli bölgesel bir güç haline getirdi. Esad başkanlık monarşisi sayesinde dış politika yapımında geniş etkilere sahipti. Tabi Baba Esad'ın politikalarının ahlaki değerlerden çok güce dayandığı herkesin bildiği bir gerçektir. Evet, dış politikada ülkenizin çıkarı her şeyden önemlidir ama Esad için bu bambaşka bir seviyedeydi. Zira kimi zaman P K K gibi terör örgütlerini Türkiye'ye karşı kullanmış, bazen ise onlarla mücadele etmiştir. Esad'ın dış politikası onun sahip olduğu realist lider özelliğine ek olarak üç temel unsur üzerinde yürütülüyordu. Güçlü bir Suriye ordusu, büyük Suriye ideali ve faydacılıktan beslenen bir diploma anlayışıydı. Bu yüzden Hafız Esad silahlanmaya oldukça önem veriyordu. Tabi bunun birçok haklı haksız gerekçeleri var. En önemlileri İsrail ile askeri güç dengesini sağlamaktı. Bununla birlikte Hafız Esad'ın Arap dünyasının liderliğini oynayabilmesi için bölgede askeri gücünü kanıtlaması gerekiyordu. Esad'ın çıkarcı diplomasi anlayışı üzerine İnşa ettiği dış politika anlayışının en önemli araçlarından birinin de yakın çevresinde düşman olarak gördüğü ülkelere karşı terör örgütlerini kullanma stratejisi olduğunu belirtmek gerekiyor. Lübnan'daki işgalin başlamasından sonra Suriye, Lübnan'ı özellikle Beka bölgesini terör örgütlerinin önemli bir barınma yeri haline getirmiştir. Hafız Esad dış politikada belirgin bir yol çizerken Suriye'de kazan tekrar ısınmaya başlamıştı. Çünkü ülkede Müslüman Kardeşler adında bir cemiyet ortaya çıkmıştı. Bu cemiyet siyasal İslam'ı kendisine aşırı derecede enjekte ediyordu. Hafız Esad rejimine de oldukça karşıydılar. Bu sebeple ülkede yüz binlerce insan bu cemiyete gönül vermişti. Tabii bir başka neden ise mezhepsel kaynaklı bir sorundu. Yani Hafız Esad'ın Nusayri, Alevi olmasıydı. Bu halkı ve cemiyeti oldukça rahatsız ediyordu. Çünkü ülke çoğunluğunu yüzde yetmiş dörtte Sünniler oluşturuyordu. Esad'ın mensup olduğu Aleviler ülkenin ancak yüzde on dördünü oluşturuyordu. Buna rağmen Hafız Esad devlet yönetimine ve en önemli makamlara kendi mezheptaşlarını ve akrabalarını yerleştirdi. Bu yüzden ülke yönetiminde Nusayriler güç kazanmıştı ki bu da çoğunluk olan Sünnileri rahatsız ediyordu. Zira devlet işinden ve kamu kurumlarından uzak tutuluyorlardı. İşte bu sebeple Sünni çoğunluk Müslüman kardeşleri benimsedi. Bu durum karşısında Hafız tırsmaya başladı ve derhal bir çözüm aradı. Büyük ihtimalle aklına bir akşam yemeğinde birkaç saniyelik düşünceyle önemli bir fikir geldi. O da yeni yasaya devlet başkanının Müslüman olması gerektiği maddesini eklemek olacaktı. Görünen o ki Hafız Esad mezhep sorununu ortadan kaldırmak istiyordu. Bunun için bulduğu çözümü sizlere çok basit bir şekilde anlatmama izin verin. Hazır mı? Evet başkanım. üç, iki, bir, kayıt. Allahu Ekber. Başkanım. Bismillahirrahmanirrahim. Başkanım kıble diğer tarafta. Allahu Ekber. Hafız Esad dini bütün bir lider imajı çizmek ister. Cumalarda boy gösterir ve hacca gider. Dindar bir görüntü ortaya çıkarır ama devlet yönetimine dini karıştırmaz. Laikliği dibine kadar yaşar. Bunun dışında Suriye'de ordu güçlenir, ekonomi canlanır ve kadınlara geniş haklar verilir. Ama Sünnilerin oluşturduğu Müslüman Kardeşler bütün bu olanlarla ikna olmaz. Ha bu arada Müslüman Kardeşler Cemiyeti de bu dönemde ikiye bölünmüştü. Bir grup laikliğe tamamen karşı olup ülkenin dini kurallara göre yönetilmesini ister. Diğer grup ise tek sorunun Esad ve akrabalarının ülkeyi babalarının malı gibi yönetmesi olduğunu düşünüyorlardı. Ama düşmanımın düşmanı dostumdur felsefesiyle harekete geçen bu cemiyet devletin önemli yerlerinde bulunan Esad yanlısı onlarca Alevi'ye suikast düzenler. Esad buna misilleme olarak kendisine muhalif olan herkesi Mezze hapishanesine tıkar. Hapishane Esad baskısının kötü şöhretinin bir örneğiydi. Mezze hapishanesinde tarih boyunca yaygın insan hakları ihlalleri ve işkence rapor edilmişti. Suriye'nin neredeyse bütün siyasi tutukluları bu hapishaneye giriyorlar ve kendilerinden bir daha haber alınamıyordu. Hafız Esad'ın bu sert tedbirleri Müslüman kardeşleri elbette durdurmayacaktı. Hatta kendisine bile bir suikast düzenlenecekti. Bu başarısız suikaste çıldıran Hafız Esad Kodes'te bulunan tutukluların büyük bölümünü idam eder. Bu da Müslüman kardeşleri çıldırtarak cemiyetin Hama'da ayaklanmasına sebep olur. Halk ayaklanmasıyla Hama ele geçirilmişti. Muhalif gruplar burayı başkentleri olarak kullanarak silahlandılar ve devlet kurumlarına saldırılar gerçekleştirdiler. Esad ilk başta bu olaylara ılıman bir şekilde yaklaşmak ister ama işin ciddiyeti sertleşince kendisi de sertleşir. Esad rejimi günlerce bekleyişten sonra orduyu seferber ederek askeri bölgeye soktu. Son bir çağrıyla ayaklananların silah bırakılması istendi. Fakat şehirdekiler kararlıydı. Suriye ordusu şehre rahat girebilmek için bölgeyi bomba yağmuruna tuttu. Hama kenti bir anda harabeye döner. Hava saldırılarıyla birlikte askerler şehre girip kıyımlara başlar. Yakalanan şüpheliler işkence ve onu takip eden toplu idamlarla karşı karşıya kalır.
Müslüman Kardeşler Cemiyeti'nin bu direnişi on ila kırk bin insanın ölümüne sebep olur. Hama katliamıyla tarih sayfalarına geçen bu olaydan sonra insanlar bir daha hükümete tepki vermekten çekinir. Artık herkes biliyordu. Ya Esad ya ölüm. Ülkesindeki bütün ayaklanmaları bastıran Hafız Esad bin dokuz yüz yetmiş yılında geldiği iktidara tam otuz yıl oturarak mutlak gücün altında yozlaşmaya devam edecekti. Esad'ın iktidarında kendinden sonra tahta çıkacak şehzade de belliydi. Basil Esad. Basil hayatının büyük bölümünü asker olarak geçirdi. Babasının karakterini tam anlamıyla yansıtıyordu. Hatta kimi tarihçi babasından da sert, gaddar olduğunu yazıyordu. Görünüşe göre Suriye Hafız'dan sonra Basil'in iktidarına da şahit olacaktı. Ama hayır. Basil bin dokuz yüz doksan dört yılında trafik kazasında ebesini tersten görecekti. Böylece Veliaht Şehzade hiç beklenmeyen bir isim olan Beşar Esad olacaktı. Beşar İngiltere'de eğitimine devam ediyordu. Göz doktoru olarak kariyer yapacakken abisinin Tahtalı Köyü boylamasıyla bir anda devletin geleceği onun ellerine düştü. Hemen Suriye'ye getirildi ve askeri üniformayı giyerek eğitim aldı. Devlet nasıl yönetilir, muhalifler nasıl baskılanır, zimmete nasıl para geçirilir, yandaşlara kaşıkla ailene kepçeyle vermek nasıl olur, demokratik bir devlet için bütün gerekli eğitimleri alıyordu. Tarihler iki bin yılını gösterdiğinde Hafız Esad, kalbim... Ah. Hafız Esad öldüğünde geride devlet yönetiminde, orduda ve istihbarat servisleri içinde Nusayrilerin yani Alevilerin tartışılmaz üstünlüğü vardı. İşte Suriye halkının en çok rahatsız olduğu bu mezhep mevzusuydu. Ülkenin çoğunluğu Sünnilerden oluşuyordu ama devlet Esad ailesinin mensup olduğu azınlıkların yani Nusayrilerin elindeydi. E ne olacak Yusuf'un mezhep farklılığı olsa? Hepsi insan değil mi? Diyebilirsiniz dostlarım ama Esad rejimi tüm kritik makamlara Nusayrilere atayınca bu humanist yaklaşım da ortadan kalktı. Ülkenin zenginliğini cebe indiren azınlıklar yıllarca Sünnilerin kalbinde derin bir yara oluşturdu. Ancak korku İmparatorluğu'nda seslerini çıkarma şansları yoktu. Lakin başkanlık koltuğuna Hafız'dan sonra Beşar'ın gelmesiyle çatlak sesler tekrar artmaya başladı. Beşar ise göreve gelir gelmez mutlak iktidarın zorla değil güzellikle olacağına inandı. Ne de olsa babasına oranla daha modern bir ortamda yetişen ve yurt dışı tecrübesi sayesinde liberal eğilimlere sahip olan Beşar Esad, ilk yıllarında demokratik reformlar adına ümit verici birkaç adım attı. Mesela muhaliflerin büyük bir kısmını serbest bıraktı, sansür yasasını ortadan kaldırdı ve interneti serbest bıraktı. Ayrıca çoklu parti sistemine geçmek için hazırlıkları başlattı. Dedikoduların yok olması için de Sünni Esma ile evlenerek mezhepsel algıları yıkmak istedi. Beşar Esad gerçekten de Suriye'yi değiştirmek istiyordu. Zaten babası hayattayken bile ülkenin yeniden yapılanmasını ve yolsuzlukla mücadele gibi konulardan söz etmesi onun farklı bir başkan olacağı beklentisini de güçlendirmişti. Esad'ın ilk yıllarında giriştiği bu demokratik atılımlar tüm ülkeyi heyecana boğdu. Başkan iç politikada hürriyet havası verirken dış politikayı da yeniden revize etti ve Suriye'nin yalnızlığını ortadan kaldırmak için eski gerginlikleri ve bakış açısını rafa kaldırdı. Yenilenmiş dış politika yapısıyla beraber iki bin bir yılında İran Suriye üzerindeki petrol boru hatlarını B M'nin yaptırımları olmasına rağmen yeniden faaliyete geçirdi. Esad'ın bu taze hareketleri Şam Baharı'nı getirdi. Şam Baharı'nda ülkedeki yatırımlar arttı ve piyasalara güven geldi. Ekonomide belirgin bir yükseliş oldu. Ülke adeta bayram havasına girdi. Ancak dostlarım unutmayın, mutlu son sadece masallarda vardır.
Gerçekler ise adamı deler geçer. Suriye'yi ve Esad'ı delecek şey de Amerika Birleşik Devletleri'nin ta kendisiydi. on bir Eylül'den sonra A B D'nin ya bizimlesiniz ya da karşımızdasınız politikasıyla saldırgan bir tutuma girmesi ve hemen akabinde terör bahanesiyle Afganistan'a vurması Suriye'yi tedirgin etmiştir. Esad'ı aslında korkutan şey teröre destek veren ülkeler listesinde Suriye'nin de bulunmasıydı. Esad ne oldu? Kral çok korkuyorum. Neden la? Amerika'ya bizi de ham yaparsa? Korkma oğlum. Onlar her beş yılda bir böyle esip gürlerler. Hiçbir yarra... iki bin üçte İran işgal edilmesiyle beraber Saddam yönetimi devrilmiş ve Beşar Esad A B D ile komşu olmuştur. Bir taraftan İsrail, öbür taraftan İsrail'e destek çıkan Bush yönetiminin işgal ettiği Irak arasında sıkışan Beşar Esad, revize ettiği dış politika anlayışını rafa kaldırarak geleneksel bir şekilde babasının uyguladığı yöntemlere başvurdu. Bu tarihten itibaren zaten yakın olduğu İran'la ilişkilerini daha da geliştirerek bölgesel yalnızlıktan kurtulmaya hedeflemiştir. Hizbullah, Hamas ve diğer İslami cihat örgütlerine patronluk yaparak İsrail ve A B D'ye karşı caydırıcılığını arttırmaya hedeflemiştir. Diğer yandan Suriye'nin ittifak radarına Irak işgaline karşı çıkan Türkiye'de girmişti. Beşar Esad Türkiye ile sıkı ilişkiler kurmak istiyordu. Her ne kadar iki ülke komşu olup aynı tarihsel süreci yaşamış olsa da çoğu zaman savaşın eşiğine gelmişlerdir. Özellikle Hafız Esad'ın P K K'yı bünyesinde barındırıp Abdullah Öcalan'ı kollaması, Türkiye'nin de Batı bloğunda yer alması iki ülkeyi de oldukça rahatsız etmişti. Ancak Hafız Esad'ın son yıllarında ilişkiler yumuşamaya gitmişti. Özellikle Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in Hafız Esad'ın cenazesine gitmesi ilişkileri daha da iyileştirmişti. Beşar Esad gerilimleri tamamen ortadan kaldırmak için bu ilişkiyi sürdürmeye devam etmiş ve bunun sembolik bir göstergesi olarak da Türk basınına röportaj verip ardından Ankara'yı ziyaret etmiştir. Evet, Beşar Esad Amerika'ya karşı Orta Doğu'da kendine bir ittifak kuruyordu. Her şey harika giderken Suriye'yi Irak'tan sonra ikinci bir darbe vurulacaktı. iki bin beş yılında Lübnan eski Başbakanı Refik Hariri suikaste uğradı. Suriye karşıtı bir politika benimsediği için suçlu hemen Esad ilan edildi. Zira o dönemlerde Suriye Lübnan'da oldukça etkili bir güçtü ve bazı Lübnanlı siyasetçiler bağımsızlığa darbe vurduğu gerekçesiyle bu durumdan rahatsızdı. İşte Hariri onlardan biriydi. Bunun akabinde Batı'nın baskıları sonucu Esad bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri Lübnan'da bulunan askerlerini geri çekti. Böylece Suriye İsrail'e karşı elindeki en önemli savunma kartlarından biri olan Lübnan'ı kaybetti. Bu oldukça amatörce bir hamleydi be Esad. Ne yapıyorsun oğlum? Evet, babasına nazaran tecrübesiz ve yapay bir eğitim sürecinden geçen Beşar Esad bu gibi krizlerde gereken refleksi gösteremedi. Zaman zaman uluslararası arenada bocalamış ve babasının hiçbir zaman yapmayacağı hataları yapmıştı. Mesela Beşar Esad iki bin ikide İsraillilerin her yerde meşru hedef olduğunu ifade etmiştir. Oysa Hafız Esad amansız bir düşman olsa da İsrail'le yeri geldiğinde barış masasına oturmaktan çekinmemiş ve uluslararası kamuoyunda olumsuz bir imaj oluşturacak bu tür söylemlerden her zaman sakınmaya özen göstermiştir. Diğer yandan Hafız Esad da Lübnan'daki Hizbullah'ı desteklemiştir. Ama oğlu Beşar Esad gibi hiçbir zaman açık bir şekilde Hizbullah lideri Nasrallah ile buluşmamıştır. Yine Hafız Esad Suriye'nin bir eyaleti olarak gördüğü Lübnan'a resmi bir törenle hiç ayak basmamıştı. Ama Beşar Esad Lübnan'a devlet olduğunu vurgulayan resmi bir ziyarette bulunabilmiştir. Baba Esad İsrail'e kaybetmesine rağmen yine kendisini bölgede dikkate aldıracak hamleler yaparken genç Esad tecrübesizliğinden dolayı hiçbir zaman babası gibi olamamıştır.
Hafız Esad asker kökenli olduğundan dolayı siyasi krizlerde gerekli manevraları anında yapabilecek kişiliğe sahipti. En önemlisi siyaseti çok iyi biliyordu. Ancak üzülmene gerek yok Beşar, zira babanın kadroları şu an senin emrinde. Onları kılavuz olarak kullanabilirsin. Lübnan sürecini takip eden dönemde zor günler geçiren Esad'a en büyük desteği İran vermiştir. Suriye artık Batı ile ilişkilerini düzeltemeyeceğini anladığından dolayı dış politikada taraf olmayı seçerek Rusya, Hindistan ve Çin gibi aktörlerle iyi ilişkiler geliştirmeye özen göstermişti. AK Parti'nin iktidar olduğu Türkiye'de ise hükümet dış politikada komşularla sıfır problem anlayışını benimsediği için Türkiye-Suriye ilişkileri eskisinden daha iyi bir düzeye gelmişti. Hatta bu yakınlaşma sonucu iki bin sekiz yılında Suriye ile İsrail arasındaki barış görüşmelerinde Türkiye aracı rolünü üstlenmiştir. Ancak iki bin dokuz yılındaki Davos kriziyle birlikte Türkiye-İsrail ilişkilerinde kopma olmuş, bu krizle beraber de Erdoğan ve Beşar Esad birbirlerine daha da yakınlaşmışlardır. İki ülke iki bin dokuzda İsrail'i kudurtan ortak bir askeri tatbikat yapıp hemen akabinde Şam'da stratejik işbirliği için büyük bir toplantı düzenlemiştir. İlişkiler o kadar iyiydi ki Erdoğan Esad'a kardeşim diye hitap ediyordu. Ancak oldukça pragmatik bir ittifak söz konusu iken iki bin on yılında her şey alt üst olacaktı. Beşar Esad iktidarının onuncu yılını devirmişti ama verdiği demokratik sözler yalan olmuştu. Her seferinde dış politikayı bahane göstererek zamanı değil mesajı verse de halk oldukça öfkeliydi. Arap Baharı ile beraber diktatörlerin bir bir devrilmesi Suriye muhaliflerine de ilham kaynağı oldu. Ve Mart iki bin on birde Dera'da başlayan gösteriler kısa sürede Şam'ı, Halep'i, Hama'yı, Humus'u, kısaca tüm ülkeyi içine kapsayan bir ayaklanmaya dönüştü. Beşar Esad eski rejimin izlerini silmek isterken alışkanlıklarını benimsedi ve sivillere karşı orduyu sağa sürdü. Vur emriyle beraber binlerce muhalif öldürüldü. Esad'a göre protestocuların hepsi eli kanlı teröristlerdi ve yabancı gizli servislerin hizmetindeydiler. Şam yönetimiyle arası kötü olan A B D Esad'ın bu tavrını kınadı ve yaptırımların yolda olduğunu söyledi. Şiddetin devam etmesiyle beraber ayaklanmalar da kısa sürede bir iç savaşa dönüştü. Amerika Başkanı Barack Obama Ağustos iki bin on birde Esad'ın meşruluğunu kaybettiğini belirterek görevden çekilmesi çağrısında bulundu. Beşar Esad bu andan itibaren daha da sert olmaya başladı. Çünkü Saddam'ın ve Kaddafi'nin başına gelenleri en iyi o biliyordu. Aynı yolun yolcusuydu. Ama ne Kaddafi gibi yumuşak olmalıydı ne de Saddam gibi kör. O babası gibi düşünmeliydi. Bu konuda diğer devrik liderlerin aksine daha şanslıydı. Zira diyalog yolunu kapatmamış, Rusya'ya göz kırpmıştı. Şanslıydı zira Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kucağına oturacak yeni bir Arap lideri gerekiyordu. Putin atası Büyük Petro'nun hayalleri olan sıcak denizlere inmek için Suriye'nin harika bir alternatif yol olduğunu iyi biliyordu. Bundan ötürü Esad'a sonuna kadar destek verdi. Yaşanan olaylar Türkiye için de yeni bir sayfanın açılması anlamına geliyordu. AK Parti gayet iyi ilişkiler içinde olduğu Libya, Mısır ve Suriye gibi ülkeleri yöneten diktatörlerle demokrasi talep eden halk arasında bir seçim yapmak zorundaydı. İlk başta evet, sessiz kaldılar ve denge politikasına gitmek istediler. Ama burası Orta Doğu adamım, öyle kolay kolay sessiz kalamazsınız. Bu noktada hükümet demokrasi talebinde bulunan halktan yana bir tavır almıştı. E işin sonunda Suriye-Türkiye ilişkileri tekrar kopma noktasına geldi. Bu süreçte biraz riskli ve karanlık işler de var sevgili Yusuf Kayaalp takipçileri ama oraya atlamak zorundayım. Ödemem gereken bir kredi var çünkü. Suriye İç Savaşı günümüze dek halen devam ediyor. Yaşanan süreçleri anlatmaya gerek yok zira yakından hepiniz şahit oldunuz. Aynen, Suriye'den sonra iç savaş en çok Türkiye'yi etkiledi. Milyonlarca Suriyeli mülteci ülkeye sığındı ve büyük bir kültür krizi yaşandı. Demografik yapıda radikal bir değişiklik oldu. Akabinde ekonomik sorunlarla beraber mülteciler iyice göze batmaya başladı. İlk geldiklerinde din kardeşimiz onlar bizim diyen halk şimdi defolup gitsinler diyor.
Kısacası halkın büyük bölümü yabancı uyruklu bu mültecilerden rahatsız ve ne pahasına olursa olsun hepsinin gitmesini istiyorlar. Bir de iç savaşın bittiğine dair söylentiler çıkınca bu isteklerini daha da sık dillendirmeye başladılar. Peki Suriye'deki iç savaş gerçekten de bitti mi? Tabii ki hayır. Suriye'de iç savaş bitmedi. Suriyelilerin ülkelerini terk etmesine sebep olan ve geri dönüşlerini engelleyen şartlar olduğu yerde duruyor. Esad rejiminin ta kendisinden bahsediyorum. Ama iç savaşın modasının geçtiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Aslında Türkiye'deki birçok Suriyeli gencin yurtlarına dönmeme sebeplerinden biri askerlik görevidir. Zira şu anda Suriye'de askerlik için silah altına girerseniz büyük ihtimalle on yılınızı orduya adamış olacaksınız. Son zamanlarda savaş bitti diyenlerle bitmedi diyenler arasında kaldık. Hatta Esad rejimini güzelleyenleri de gördük. Objektif bir pencereden baktığımızda ise savaşın bitmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Suriye günümüzde üçe bölünmüş durumda. Bunlar Türkiye'nin de operasyon bölgeleri olan muhalifler, A B D destekli Y P G terör örgütü ve Rusya ile İran'ın desteğiyle varlığını koruyan Esad rejimi. Bu durum bile ülkenin acınası durumunu bizlere gösteriyor. Bize ne kardeşim, Suriyeliler defolup gitsinler diyebilirsiniz dostlarım. Bu en büyük hakkınız ama savaşın bitmediğini söylemem gerekiyor. Tabii Türkiye ile Rusya arasında yapılan ateşkes anlaşmasından dolayı çatışmalar kağıt üzerinde sonlandırıldı. Ancak Esad rejimi çeşitli bahaneler ile arada sırada saldırılarını sürdürüyor. Ama Suriye'de savaş minimuma inmiş durumda. Yani iki bin on birdeki şiddet büyük ölçüde ortadan kalktı. Zaten Esad hükümeti de her yıl af ilan ederek vatandaşlarını ülkelerine geri davet ediyor. Zira ekonomik sorunlar diktatörcüğümüzün de belini kırmış durumda. Türkiye'de Ümit Özdağ liderliğindeki mülteci karşıtlığı dalganın yükselmesiyle beraber de kimi Suriyeli mülteci ülkesine geri döndü. Türk hükümeti de halkın rahatsızlığından dolayı önce kaçakları deport etmeye başladı. Sonra da Esad'la masaya oturmak istedi. Esad Erdoğan ile masaya oturmaya pek hevesli olmadığından dolayı iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerine gözünü dikti. Ona göre bir sonraki Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu olursa diyalog yolu tekrar açılabilirdi. Ancak Erdoğan'ın kazanmasıyla Esad şimdilik diyalog yolunu kapattı. Esad rejimine göre Türkiye Suriye'de işgalci bir devlet. Erdoğan'a göre ise Suriye Y P G ve P K K gibi terör örgütlerinin yuvası durumunda. Bu yüzden iki bin on altı yılından itibaren bir dizi operasyon ile bu terör örgütlerine darbe vuran Türk tarafı işi henüz bitirmemiş olsa da yeni bir operasyon yapacak gücü de kalmadı. Çünkü Amerika'nın operasyonlardan sonra ekonomik ve siyasi ambargoları Türkiye'nin büyük sorunlar yaşamasına sebep oldu. Suriye tam on üç yıldır kaynamaya devam ediyor. Bu süreçte silahtan tutun her türlü şiddete başvuruldu ama çözülen bir şey olmadı. Savaşın bitmesini isteyen bütün taraflar işin askerle veya siperle çözülemeyeceğini anladı ve diplomasiye başvurdu. Artık gözler Esad'ın üstünde. Suriye'nin geleceğini yine o tayin edecekti.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.